Gaziantep Futbol Kulübü son olarak Zaglebie Lubin forması giyen Yunan kaleci Sokratis Dioudis'i kadrosuna kattı. Gaziantep Futbol Kulübü'nden yapılan açıklama ise Gaziantep Futbol Kulübümüz son olarak Zaglebie Lubin forması giyen Yunan milli kaleci Sokratis Dioudis ile 2 yıllık anlaşmaya varmıştır. Batman lakaplı yeni transferimiz Sokratis Dioudis, kulüp başkanımız Memik Yılmaz ve başkan yardımcımız İbrahim Dice'nin de katıldığı imza töreniyle birlikte resmi sözleşmeye imza attı. Sokratis Dioudis'e kulübümüze hoş geldin diyor ve armamız altında üstün başarılar diyoruz. Peki Sokratis Dioudis kimdir? 3 Şubat 1993 yılında Yunanistan'ın Selanik şehrinde dünyaya gelen Dioudis, futbola ülkesi takımlarından Aris altyapısında başladı. 2014 yılında Kulüp Brugge'e transfer olan Yunan milli kaleci, daha sonra ise 2016 yılında altyapısında yetiştiği ülkesi takımlarından Aris formasını tekrardan giydi. 2017 yılında da Panathinaikos takımına transfer olan Dioudis 5 sezon boyunca takım kaptanlığını yaptı. Son olarak 2023 yılında Zaglebie Lubin formasını terletti. Ayrıca 22 defa Yunanistan milli takımına davet aldı. Kariyerinde 265 resmi müsabakaya çıkan başarılı file bekçisi 105 karşılaşmada kalesini gole kapatmayı başardı. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenebilirsiniz. Ve ayrıca Sokratis Dioudis Gaziantep Futbol Kulübü'nde başarılı olur mu?